Burası Fable S M P ve diğer sunuculardan farklı olarak ölünce banlandığınız bir sunucu. Yani bildiğiniz banlanıyorsunuz. Ben ise arkadaşım Efe'yi arıyorum. Kendisi üç hafta önce End'de kayboldu ve şu an nerede olduğunu bilmesem de End'in en derinliklerinde bir tane base'de olabileceğinden şüphe duyuyorum. Aslında sunucunun en zenginlerinden olduğum ve sunucudaki tek mesleğlerden birine sahip olduğumdan bu iş ne kadar basit gözükse de geçmişteki olanlardan sonra pek de basit olmadığını söyleyebilirim. Aslında ben de olayı tam bilmesem de gördüğüm kadarıyla her zırh şablonun kendine özel gruplaşmaları var ve bu gruplaşmalar haricinde gördükleri herkesi öldürüyorlar. Ben de bu bilgileri kullanarak End terimi kullanan bir oyuncu aramaya başladım. Eğer bulabilirsem onu takip edip base'lerini bulabilirdim. Hatta ve hatta onu öldürüp aralarına bile sızabilirdim. Ben de bu yüzden daha çok vakit kaybetmeyip hemen yola koyuldum. Bu ne kanka ya sen... Yani şimdi bana End hakkında bildiğin her şeyi söyler misin? En kim olduğun seni ilgilendirmiyor şimdi. Sen bana direkt End hakkında bildiğin her şeyi söylemen lazım. Sebep seni ilgilendirmiyor işte. Hadi ya çabuk ol, seni bekleyeceğiz. Şimdi. Söyleyecek misin bir şey? Anladım abi. End kristalini nereden buldu ya bu? Neyse abi.